Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, şimdi uzun zamandır yapmayı üşendiğim, e, evimden eksik etmediğim ama evimde tükenen ve hazırda satın almak istemediğim bir lezzeti bugün YouTube videosu haline getirirsem hep birlikte hem bir lezzet denemiş oluruz, aynı zamanda birlikte deneyimlerimizi de paylaşırız diye düşündüm. Ve bugün e, bu lezzeti sizlerle tarifini paylaşarak yapmaya karar verdim. Bugün e, fıstık ezmesi yapacağım. Hazırsanız başlayalım. Evet, bugün fıstık ezmesi yapacağım. Ee, özellikle sabah kahvaltılarınızda tüketebileceğiniz, tüketebileceğiniz, vejetaryansanız e, sabah kahvaltılarınızı şenlendirecek böyle bir protein bombası haline gelen de bir lezzetten bahsediyorum. Fıstık ezmesi. Ee, bugün şeker kullanmadan yapacağım. Bir önceki deneyimlerimde pekmezle yapmıştım. Bugün evde pekmez olmadığı için e, balla yapacağız. İçine şeker koymayacağız. E, çok fazla bir e, malzeme listemizde yok aslında. Yarım kilo fıstığımız var. O yarım kilo fıstığı ben tabii yarısını geçen hafta yedim. Yarısı kaldı. Ona göre ayarlayacağım. Yani çok bir şey çıkmayacak aslında ama hem tarifi e, tekrar etmek hem de bana aslında tek başıma yeteceği için idare edecek bir formda fıstık ezmesi çıkacak. Ee, çok fazla bir şeye ihtiyacım yok. Bala ihtiyacım var. Fıstığa ihtiyacım var. Varsa evinizde fındık yağı, yoksa soğuk sıkım çok az zeytinyağı kullanabilirsiniz. Zeytinyağına ihtiyacınız var. Ee, onun dışında başka bir şeye ihtiyacımız yok. Ee, fıstık ezmesi yaparken ilk önce neye dikkat etmemiz gerekiyor ya da nereden başlıyoruz? Hemen şöyle fırından başlayacağız. Fıstık ezmelerini bir on dakika önce iki yüz derecelik fırına koydum. Fıstık ezmelerinin ilk önce e, rondodan geçirmeden önce sıcak olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Fıstığın içinde gerçekten bizlere çok fazla faydası olan e, yağı var, fıstık yağı var. Bu fıstık yağı e, katı haldeyken farklı bir etkileşime girdiği için fıstığı ısıtıp yağını çıkartmaya ve o lezzeti bu mikserin daha sonra bu kavanozun içine doldurmaya çalışacağız. Ve bingo! Şu an burada şahane bir koku var. Gerçekten şahane bir koku var. Ben bu fıstıkları daha önce soydum hepsini. Televizyonun karşısında ya da ne bileyim kitap okurken bir yandan işte e, kitaplarım hep iPhone'umun içinde olduğu için telefondan böyle kitapları e, tripoda takıp <laughs> okuyorum. Bir yandan fasulye ayıklıyorum. Bir yandan e, fıstıklarımı kabuklarından ayırıyorum. Hani bu çok zaman alacak bir şey değil. Gözünüzü büyütmeyin. Şu anda muhteşem kokuyor ve ben e, bu yarım kilonun e, yarısından biraz daha fazla diyebilirim. Geri kalan kısmını ben tükettim. Şimdi bunları mikserin içine sıcakken atmaya, rondonun içine sıcakken atmaya çalışıyorum. Hafif böyle, wow.
Uhu, çok sıcaklar. Bunları soğutmadan hiç üşenmeyin, böyle şeyler enerjinize enerji katıyor. Kendinizi çok çok iyi hissediyorsunuz. Bir kere içinde hiçbir katkı maddesi olmayan bir şey yiyecek olmak hepinize mutlu, hepimizi mutlu hissettiriyor. İçinde hiçbir katkı maddesi yok. Sadece içinde aslında katkılı olan e, bal var. Ben normalde balı da aslında bu arı kekleri piyasaya çıktıktan sonra ve bu arıcılık sektöründe de e, çok etik olmayan e, bal elde etme sürecini okuduktan sonra bal da satın almıyor ve yemiyorum. E, o yüzden bal aslında benim sık tükettiğim bir şey değil. Sadece dün marketten bu e, fıstık ezmesi yapacağım için aldım balığı. Normalde pekmez kullanıyorum. Ama karantina dönemi, her dakika her yere gidemiyoruz. O yüzden ben de pekmez bulamadığım için fıstık ezmelerimi bal ile yapacağım. Evet, hazırız. Şimdi sıcak sıcak, oh, hala buradan yanıyorlar. Ee, şimdi doldurdum, mikserime doldurduğum, blenderıma doldurduğum fıstıklarımı bayağı bir kremalı hale gelinceye kadar eziyorum. Ya burada şöyle bir şey var. Ben biraz bunu durup aa, bekleyerek yapmayı tercih ediyorum. Çünkü sürekli bir karışsın istiyorum fıstıklar. Üst taraf e, tane tane olup alt taraf kum tanesi gibi olsun istemediğim için böyle yavaş yavaş karıştırıyorum. Lazım. O krema krema dokusu çıkana kadar karıştırmaya devam edeceğim. Evet, şu anda şöyle göstereceğim size. Bu krema aa, dokusunu yakaladık ama biraz daha karıştırmaya ihtiyacım var. Şimdi bu süreç içerisinde bunun içine fındık yağım olmadığı için e, fındık yağının yerine zeytinyağı kullanacağım ve biraz bal kullanacağım. E, bu arada e, yani içerisindeki o yağlar bunun biraz daha akışkan olmasını sağlayacak. Bunu iki türlü kullanıp, iki türlü tüketip iki türlü yapabilirsiniz. Kimileri bunu e, krema, böyle bir macun kıvamında seviyor. Krema kıvamında seviyor, macun değil pardon. E, kimileri de biraz daha iri taneli seviyor. Bunu e, daha iri taneli istiyorsanız iki tane fıstık kabı ayırın. Bir tanesi, e, bir tanesini çok fazla çekmeyin rondoda. Biraz daha iri taneli bırakıp kenara koyun. Daha sonra bunu krema dokusunu elde edene kadar e, Karıştırmaya devam edin. Ben şimdi bunun içine bir göz kararı yemek kaşığı soğuk sıkım zeytinyağı e, dökeceğim. Sonra bunun içine ortalama hmm, iki yemek kaşığı gibi diyeceğim. Biraz daha koyabilirim. Şey koyuyorum, bal koyuyorum ve that's enough. Hoppa. Karıştırmaya devam ediyorum. Evet, yani bu blenderlarda çok küçük e, şeyler oldukları için, e, mutfak çalışanları oldukları için onu da çok zorlamadan çalıştırmaya çalışıyorum. Buna her ne kadar diretsem de çok hafif daha yağ koyacağım. Bu kadarı yeter ki bir şeyin üzerine aktarmak istediğimde daha kolay yapabileyim bu işi. Evet, rondomla işim bu kadar. Bundan daha fazlasını karıştıramayız rondoyla. Şimdi biraz kabın içinde de ufak e, karıştıracağım. Hala çok sıcak. Hmm, şahane sıcak. Peki bunu yapmaya karar verdik de buna bir kavanoz çıkarttık mı? Hayır tabii ki. Neyse, bir tane daha içeride kavanozum var. Bu e, elinizi korkak alıştırmayın. Aslında olağan bütün e, şeyi, fıstık ezmesini e, kavanozun içinde haftalarca saklayabilirsiniz. Silikonla alma fikri çok iyi bir fikir değil bu arada. Bingo! Kıvam böyle. Bunu şöyle bir cam kavanozun içine koyuyorum. Ve ihtiyaç halinde istediğim kadar buradan tüketebilirim. Bunu üç dört hafta rahatlıkla buzdolabında sakladığınız sürece saklayabilirsiniz. Ama bunu bence çok, gördüğünüz gibi zor bir şey değil. Azar azar ve um, sık sık yapabilirsiniz. Bunu tabii biraz ağzını açık bırakacağım.
Ee, şimdi hemen kapatıp dolaba koymayacağım. Biraz dinlenmesini bekleyeceğim. Böyle gördüğünüz gibi şahane bir fıstık ezmesi yapmış olduk. En azından içinde ne olduğunu biliyorsunuz. Kendiniz yaptınız. E, ne zaman yaptığınızı, ne zaman tüketmeniz gerektiğini biliyorsunuz. E, bunu kahvaltılarınızda çok rahatlıkla tüketebilirsiniz. Tabii ki bir protein bombası. Onun dışında e, öğle yemek, e, öğle aralarında böyle atıştırmalık olarak yapabilirsiniz. Ben e, bunu mesela spora gitmeden önce biraz böyle muz muzun üzerine bunu böyle sandviç gibi yapıp yiyorum. E, işte böyle küçük küçük kanepelerin üzerine koyabilirsiniz. E, küçük krakerlerin üzerine koyabilirsiniz. Kahvenin yanında servis, filtre kahvenin yanında servis edebilirsiniz. Şahane enerji topları yapabilirsiniz. Bunlardan fıstık ezmesinin her derde deva bir yiyecek olduğunu biliyorsunuzdur zaten. Lütfen siz de deneyin. Denedikten sonra yorumlarınızı bekliyorum. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kim kime